Kargoist sözü yormadanı sunar.
Mehmet Hocam, e-kitap normal kitabın yerini sizce tutar mı?
Aslına bakarsanız eski kuşak olarak ben kendimi öyle adlandırıyorum. Bir kitabı elime alıp okumak o kadar çok haz veriyor ki e-kitap okumak sanki o kadar tat vermez gibi hissediyordum. Ama ben çok iyi de bir e-kitap okuyucusuyum. O yüzden de evet yerini tutar diyebiliriz. Ama burada bir alışma süreci ve doğru bir şekilde geçme süreci var. Şimdi özellikle bir kitabı elimize alıp okuduğumuz zaman aslına bakarsanız anlamlandırma ve zihinde görselleştirme daha iyi oluyor. Çünkü elimizde bir temas olduğu için belki daha yavaş okuyoruz ama zihinde canlandırması daha kolay oluyor. Ama özellikle de Z kuşağı dediğimiz genç nesil ister istemez sosyal medya ile büyüdüğü için ve özellikle yeni uygulamalarda, videolarda böyle yukarıya doğru kaydırarak ilerlendiği için bir e-kitabı alıp yukarıya doğru kaydırarak okuduğu zaman daha hızlı odaklanıp ve daha hızlı kitabı bitirebiliyorlar. Buradaki sorun kişinin e-kitap okurken zihindeki görselleştirme ve anlamlandırma becerisinin dahil edilememesi. Peki ben e-kitap okuyacağım, bunu pratik yaparak da alışabileceğim ama nasıl daha iyi anlarım? Bunun için fragman tekniğini kullanmamız gerekiyor. Fragman tekniği derken de nasıl bir şeyi okumadan önce zihinde canlandırıyorsak burada da metni elimize aldığımız zaman başlık ne? Hangi kitabı okuyacağım? Burada bir sekiz on sayfa içerisinde anahtar birkaç kelime görmeye çalışıyoruz. Bazı kitaplar sayfa gibi değil, aşağıya doğru akan formatta oluyor. Orada da böyle birazcık indirerek gözümüze çarpan anahtar dört beş kelimeye çekmeye çalışıyoruz. Çünkü çekmiş olduğumuz kelimeler birer bireysel kelime olduğu için benim bilinçaltımdaki karşılığını hitap eder. İşte ben bu görselleştirmeyi yaptıktan sonra okumam birazcık daha anlamlandırmayla birleşecektir. O yüzden yapılan bilimsel araştırmalar iki türde de okuma arasında çok bir fark yok derken bizler e-kitap okuduğumuz zaman genç nesil birazcık daha alışık olduğu için onları tercih edebiliyor ya da eski kuşaklar normal kitap okumayı tercih edebiliyor. Ama maliyetlerden ötürü yavaş yavaş bütün kitapların e-kitaba doğru döndüğünde varsayacak olursak bunun üzerinde pratik yapmak, bu tarz okumalar yapmak ve okumadan önce de bu bahsettiğim teknikle anahtar kelimeyle metin arasında bağ kurmaya çalışmak bu bağlantıda daha iyi anlamamızı sağlayacaktır. Ve okumamızı yaparken beyin fiziksel bir bağ kurmak istediği için kitabı nasıl iki elimizle tutuyorsak cihaz üzerinden okuma yaparken de iki elimizi kullanmamız lazım. Yani bir elimizle cihazı tutarken diğer elimizle de takibini yapmamız lazım ki ya da sayfa çevirme işlemini. Beyin fiziksel bağlantı kurduğu zaman odağını daha iyi arttırıyor. O yüzden de anlama becerimiz daha da gelişiyor.
Kargoist sözü yormadanı sundu.